Çanakkale içinde vurdular beni.
Ya Rabbi, bu vesile ile başta Çanakkale olmak üzere bütün şehitlerimize rahmet eyle. Onlara şehadet mertebesini taltif eyle ya Rabbi. Ailelerine sıhhat, selamet nasip eyle. Ya Rabbi, hasreten bu saatlerde Gazze'de Siyonist zulmü altındaki kardeşlerimize de imdad eyle ya Rabbi. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmeti lillahi teala'l Fatiha.
Çok anlamlı bir gün. Hem Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü hem de Şehitler Günü. Dünyanın en güçlü devleti karşısında, onun bütün dünyadan topladığı askerler karşısında vatanımızı savunmak için gösterdiğimiz olağanüstü gayretin zaferle taçlandığı bir günün yıl dönümündeyiz. Bu ülkeyi, bu toprakları bize vatan yapabilmek için kendi canlarını hiçe sayan, olağanüstü gayretlerle bu ülkeyi vatan haline getiren ve koruyan şehitlerimiz, gençlerimizin ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun. İşte bize miras bıraktıkları bu vatanda yaşıyor, hayatımızı sürdürüyor ve bir takım imkanları, fırsatları elde ediyoruz. İşte bunların kıymetini bilmek zorundayız. Ne pahasına bunları elde ettiğimizi, kaç gencin daha hayata yeni başlamış 15 yaşındaki, 16 yaşındaki, 17 yaşındaki ortaokul öğrencilerinin, lise öğrencilerinin, üniversite talebelerinin nasıl vatanı korumak için cepheye koştuklarını ve orada şehit olduklarını anlamalı, hissetmeliyiz. Ve bugün de zor zamanlarda gösterdiğimiz birlik ruhunu bugün dünyanın en iyisi olmak için, bir süper güç haline gelmek için bilimde göstermeliyiz. Sadece zor zamanda birlik ve dayanışma yetmez. İyi günde en iyisi olmak için hep birlikte var gücümüzle Çalışmak zorundayız. Bunun da en önemli niteliği bir olmak, birlikte olmak, kardeş olmak ve birlikte işbirliği içerisinde çalışmaktır. Ve bu işin de dünyanın en iyisi olmanın da en önemli yeri, merkezi üniversitedir. Üniversiteler gelişirse, bilimde dünyanın en iyisi haline gelirsek kısa süre içerisinde dünyanın süper gücü haline gelen bir ülke olmuş oluruz. Çanakkale ruhunu gönlümüzde ömür boyu taşımak ve bu amaç ve hedefle dünyanın en iyisi haline gelmek için gayret etmemizi öneriyorum. Birlikte çalışmayı öneriyorum. İnşallah bu ruhumuz daim olsun. Bu ruh ve fikirle gelecek nesillere çok güzel miraslar bırakalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet şifa olsun. Ramazanımız mübarek olsun.
18 Mart gününü anma etkinliğinde okulumuzun çok değerli ve çok etkili bir etkinlik yaptığını düşünüyorum. Ve etkinlikler de hız kesmeden devam ediyor. Hem öğrenciler için hem de burada idare anlamında gayet güzel ilerlediğini ve herkesin çok mutlu olduğunu düşünüyorum.
Bu özel günde üniversitemizde düzenlenen iftar için öncelikle rektörümüze, sonrasında da üniversitemize teşekkür ederim.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Öncelikle programımızı izledik. Arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu etkinlikte onları izlemek çok gurur vericiydi. Tabii ki günün anlam ve önemi 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni de kutlamak çok güzel bir duygu.